Evet. Oo, bayağı sert çarpıyor. Evet, plajı keçiler bastı. Hemen kayda başlayalım değil mi?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Vallahi sizi önce tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Pek çok burada erkek de geldi gitti ama siz sanki daha bir cesur bir şekilde geldiniz böyle.
Sağ olun, çünkü görevliyim.
Ha. Ha, görevi siz bu işi biliyorsunuz değil mi? Evet. <laughs> Nasıl müşteriler? Bu sene işleriniz nasıl?
Çok şükür.
Evet, burada yörüklerle karşılaştık. Me, me. Bak yeni doğmuş bu. Git yavaş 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 yavaş.
Sayın misafirlerimiz, Dedim ki buraya
Evet.
Kapatıyorum.
Sayın misafirlerimiz.
Evet. Deniz çok eskiden.
Çok eskiden burası e, şey iskele diye geçer. Aşı iskelesi diye geçer burası.
Hı hı, hı hı.
E, burada askerler varmış. Kurtuluş Savaşı sırasında falan burayı bekliyorlarmış askerler.
Hı hı.
Hemen Sarıgerme'de de gümrük muhafızlığı varmış.
Evet evet evet. Ee, gezginlerle hem şey soruyorum. Hani nasıl gidiyor turizm, memnun musunuz falan diye. Onlar da çoğunun geçen seneye göre işlerinin yüzde otuz olduğunu, yüzde yirmi olduğunu falan söylüyorlar.
Aynen.
Evet, merhabalar kıymetli izleyenler, kıymetli dostlar. Bakın şimdi bir toprak yola girdik. Sizin için bugün Aşı koyuna gidiyoruz. Yine Sarıgerme'den çıktık. Yine Köyceğiz mıntıkasında e, Ortaca bölgesine paralel giden yine otuz kilometre derinlikte deniz kenarında bir yer. Aşıyı tavsiye ettiler bize. Aşının çok iyi bir yer olduğunu, çok iyi bir köy olduğunu söylediler. Ama gördüğünüz gibi toprak yoldan gidiyoruz. Belli bir yol, belli bir yere kadar asfalt yoldan geldik ama belli bir yoldan sonra toprak yoldan devam ediyoruz yolumuza. Yolu biraz zor dediler ama muhakkak görmelisiniz diye tavsiyede bulundu arkadaşlarımız. Biz de size yeni bir yer göstermek amacıyla Aşı koyuna doğru gidiyoruz. Tabii şu yüzyılda toprak yol olmamalıydı. Yol asfalt olmalıydı. Çünkü burası turizm bölgesi. Gerçi yollar hep asfalt ama burada mesela burası unutulmuş. Ne diyorsun sen?
Evet, yol oldukça bozuk. Dikkat etmek gerekiyor.
Evet, burada yörüklerle karşılaştık arkadaşlar. Bakın keçiler var. Evet. Tamam git sen, yavaş yavaş git. Evet, burada yörüklerle karşılaştık. Gördüğünüz gibi keçiler de. Evet. Ne? Ne? Yeni doğmuş bu. Git yavaş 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 yavaş. Evet, kuzularla, keçilerle, koyunlarla karşılaştık. Aşı, aşı koyuna gidiyoruz arkadaşlar. Oh ne güzel, mis gibi hayatları var. Ben bunları arıyordum. Bunları burada buldum ben. Dağda yörüklerle karşılaştık. Keçi koyun besliyorlar. Tabii daha çok keçi. Biraz kapat kendini. Toz oradan geliyor çünkü. İzleyenler, Aşı koyuna geldik. Aşı koyu oldukça güzel. Ormanlar arasında. Şöyle bir döneyim görün.
Yani, yani sayım yapılıyor akşamlar ama siz
Tamam peki. Ne yapalım? Sinan öde şey yaparız.
yirmi yedi
Tamam. Makbuzu veriyorsunuz değil mi? Evet kıymetli izleyenler, gördüğünüz gibi Aşı'dayız. Çok büyük değil ama Merhabalar kıymetli arkadaşlar, merhabalar. Bütün güzellikler sizin olsun. Küçük büyük bir koy değil, küçük bir koy. Buraya girerken yirmi yedi lira bir araç ücreti ödüyorsunuz ya da kişi başı iki yüz lira ödüyorsunuz ve giriyorsunuz. Yolun bir kısmı asfalt, bir kısmı toprak. Muhteşem güzel bir koy. Güzel, oldukça muhteşem bir koy. Gördüğünüz gibi insanlar yüzüyorlar, güneşleniyorlar. Evet, Zip Life'a geliyor arkadaşlar. Evet, biraz sert düştü. Zip Life. Nasıl bir duygu? Zip Life'la gitmek.
Güzel yani. Beklediğimden biraz daha az.
Korktun mu yoksa?
Belki biraz daha mesafe fazla olsaydı, daha yüksek olsa daha da güzel olabilirdi.
Korktun mu? Korkutucu mu?
Korkmadım yok.
Korkmadım. Dur şunu izleyeyim hemen konuş.
Yasaktır. Lütfen çocuklarınızı iskeleye çıkmasına yönlendirmeyiniz.
Evet kıymetli izleyenler, Zip Life'la yine bir arkadaşımız geliyor.
Oluşabilecek kazalardan siz sorumlu değildir. Sayın misafirlerimiz, yüzme alanı dışına
Evet.
Dedim ki buraya bir vuracağım.
çıkmamanızı önemli rica ederiz.
Evet, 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 evet. Nasıl, güzel mi?
Sayın misafirlerimiz,
Çok güzel.
Korkutucu mu?
yaşadığımız salgın hastalık sebebiyle hepimizin sağlığı için
Yo, finaller, finişler biraz şey.
Aslında biraz daha yüksekte bitse daha iyi olacak değil mi? Ee, sen nasıl buldun? Çok güzeldi. Ee, çok güzel. E o zaman herkes çok beğenmiş değil mi? Çok güzelmiş. Siz de gittiniz mi?
İskeleye misafirlerimiz, lütfen çocuklarınızı
Tamam. Gezginin Ezgisi diye bir sayfamız vardı. Ona görüntü çekiyorum. Evet. Aynen. Aynen. Vallahi başarılısınız. Bravo. Çok güzel. Çok güzel. Bakalım. Evet, geldi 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 geldi. Evet. Oo, bayağı sert çarpıyor ya.
Beni görmeyecek herhalde dedim.
Ha.
Ben de öyle zannettim ama birkaç kere söyledim.
Nasıl adrenalin yükseliyor değil mi?
Bayağı giderken değil de burada.
Ha, ne güzel.
Tam tersi. Kıyafet giyer gibi.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. İyi tatiller.
Hanımefendi, siz alıp gidebilirsiniz. Ben saat açarım.
Evet, ismin neydi?
Fatih.
Fatih. Seni izliyoruz, tamam.
Tamam. Tamam, dönüşte hallederiz.
Sen gittin mi?
Yok, ben yükseklik korkum var benim.
Gidemiyorsun. Acaba gitsen dener misin? Belki denersindir onu.
Siz binecek misiniz?
Yok.
Ne kadar ücreti?
kırk T L beyefendi.
kırk lira. Tamam.
Anadolu Ram var değil mi?
Duydum. O daha mı hızlı gidiyor acaba?
Bilmiyorum.
Şuradan çekelim onu. Evet kıymetli izleyenler, şimdi Fatih oradan gidecek.
Ne zaman yayınlarsın?
Bunu Eylül'ün ortalarında falan. Evet, Fatih gitti bile. Tabii tabii alabilirsin. Evet geldi. Ne çabuk gittin geldin ya Fatih.
Biraz hızlıyız ya.
Ee, Fatih vallahi çektim seni.
Kendiniz abi.
Nasıl bir duygu Fatih?
Bir saniye. Acele etme.
Korktun mu?
Yok, aslında pek korku olmadı.
Öyle mi?
Varırken bir sıkıntı oldu ufaktan.
Öyle mi?
Herkesin deneyimlemesi lazım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Vallahi sizi önce tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Pek çok burada erkek de geldi gitti ama siz sanki daha bir cesur bir şekilde geldiniz böyle. Ha.
Sağ olun çünkü görevliyim.
Ha, görevi siz bu işi biliyorsunuz değil mi? <laughs> Nasıl müşteriler bu sene işleriniz nasıl?
Çok şükür. Yani pandemiden dolayı gene çok şükür.
Mesela geçen sene geçen seneye göre çok şey olduğunu söylüyorlar.
Evet.
İşlerin çok düştüğünü söylüyorlar. Sizce yüzde kaç oranda düştü?
Aynen. Bayağı. Yüzde yetmiş diye düştü.
Yani yüzde otuz oranında devam ediyor geçen sene göre. Çünkü çünkü ben çok yerde konuştum.
Gene çok şükür.
Böyle gezdiğim yerlerde hem şey soruyorum. Hani nasıl gidiyor turizm, memnun musunuz falan diye. Onlar da çoğunun geçen seneye göre işlerin yüzde otuz olduğunu, yüzde yirmi olduğunu falan söylüyorlar.
Aynen.
İsmini ne demiştiniz?
Sevcan.
Sevci Hanım, hep burada mı çalışıyorsunuz?
Burada çalışıyor.
Peki bu koya bayağı gide- gelip gidenler var mı?
Var. Olmaz olur mu?
Ee, yani doluyor mu burası?
Doluyor mu derken genelde işte böyle.
Ee, çok güzel bir koy ben çok beğendim.
Yani.
Şu anda Sarıgerme'ye gitmiştik. Oradan geldik. Muhakkak oraya gitmelisiniz dediler. AŞI koyunda. Biraz yolu şey dediler ama yol da hoşuma gitti.
Evet.
Orada yolda yörükler falan varmış. Koyun keçisi için.
Onları ben çok seviyorum. Oğlum teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Gezginin ezgisi unutmazsanız ekleyin.
Tamam.
Gezi arkadaşlar. Böyle en güzel görüntüleri çekebilmek için tabii biraz böyle kayalık yerlere çıktım. Zeytinlerin arasında gördüğünüz gibi. Devam ediyorum gezmeye. Şimdi burada uca gidip uçtan tekrar çekeceğim buraları. Muhteşem görüntüleri var. Evet, çok güzel yerde çekiyorsunuz.
Köyüm benim.
Öyle mi? Kolay gelsin.
Sağ olasın. Şeyiniz, kanalınız
Gezginin Ezgisi. Gezginin Ezgisi.
Gezginin Ezgisi. Ne kadar güzel. Nerede?
Ee, siz burada mı yaşıyorsunuz?
Ben Ankara'da yaşıyorum ama bu köy hemen alttaki köy var ya.
Hı hı.
Orada doğdum.
O, Ortaca mı diyorsunuz?
Yok, Mergenlik.
Mergeneköy. Ya ne güzel yermiş burası. Ben çok beğendim.
Evet, önceden yolu falan yoktu buranın.
Şöyle, evet evet.
Yıllar öncesinde.
Çok hoşmuş, evet.
Ama şimdi e, Türkiye'nin en güzel koylarından birisi burası.
Siz tanıyabilir misiniz isminizi?
Tabii Erdal Atıcı ismi.
Erdal Bey. Ee, ne iş yapıyoruz?
Ben öğretmenim.
Öğretmensiniz, ne güzel.
Ankara'da öğretmenim.
Mesleğiniz hangi branş?
E, tarihçiyim.
Branş? Tarih öğretmensiniz. Evet. Peki her sene gelir misiniz buraya?
Her sene gelirim. Yani aslında köyde ailem yaşıyor.
Ee,
Annemi ziyaret etmiş oluyorum ama onunla beraber kalırım burada. Buraya da çok sık gelirim.
siz, siz buraya cennet gibi yerde doğmuşsunuz.
Nasıl diyor bu bölgede bir yer.
Müthiş bir güzellik.
Şu bunun arkası.
Burası Sarıgerme herhalde şu taraf.
Şu taraf Sarıgerme.
Evet. E, diğer tarafta e, Marmaris'e doğru olan tarafta İztuzu.
İztuzu'na gidiyorsunuz, Çandır'a gidiyorsunuz, Ekincik falan, oradan Marmaris'e gidiyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Yani herhalde e, hani gazetelerde falan çıkıyor ölmeden önce görülecek on yer falan diye.
Evet. Bunu duralım.
İlk
Evet kıymetli arkadaşlar, duyuyorsunuz. Ölmeden önce görülecek on yer. Bakın Mehmet Bey değil mi?
Erdal.
Erdal Bey arkadaşımız söylüyor. Evet hocam söyleyin.
Yani e, ölmeden görülecek on yer arasında burayı sayabilirim. Bakir kalması nedeniyle burası biliyorsunuz Milli Park.
Evet.
Dolayısıyla yapılaşma yapılamıyor.
Evet.
E, Dalyan burası Türkiye sahilleri içinde yapılaşmadan kalabilen ender yerimiz var.
Evet.
Çok da sakin, dalgasız görüyorsunuz.
Evet, çok muhteşem güzel ya.
Evet.
Ben çok beğendim. Çok güzel.
Yani e, kanalınızdaki abonelere tavsiye edebilirsiniz.
Evet evet. Şimdi
yetmişli yıllarda buraya geliyordum.
hı hı.
O zaman bu yol yoktu.
Evet.
Ee, biz arkadaşlarla beraber her yaz tatilinde buraya gelirdik, çadır kurardık buraya.
Evet. Evet. Evet.
Sonra burası yavaş yavaş e, orman tarafından yol açılınca tanınmaya başladı.
Evet. Hı hı.
Ve e, seksenli doksanlı yıllar buranın tanınma yılları oldu. Ee, Şimdi bulunduğumuz yerde sahil şöyle ta oralara kadar gidebiliyorsunuz.
Evet. Ben göstereyim. Evet, evet.
Gidebiliyorsunuz. Yani biz şu bölge orman falan da açtılar.
Evet.
İnsanların yararlanabilmesi için.
Hı hı.
Ve çok da güzel bir yer. Ben ben de sizin gibi birçok yeri dolaştım.
Evet. Hı hı.
Yani Türkiye'de gitmediğim yer kalmadı.
Ne güzel, evet.
Sadece Güneydoğu kaldı.
Hı hı.
Bu Marmara'dan Antakya'ya kadar e, hani işgale uğramayan bölgelerden biri.
Evet.
Bak keçileri görüyor musunuz? Şurada bak.
Biliyorum ben az önce onu çok mutlu oldum keçileri görünce.
Ha? Ya o, ora, oradan insan geçebilir normalde bak. Nasıl gidiyorlar görüyor musunuz?
Evet bakın keçileri görüyorsunuz. Yaklaşıyorum.
Öbür tarafa doğru.
Ben de zoom'la yaklaşıyorum.
Aslında şurası da bir şey, denize girilebilecek bir kara iskele derler şu karşıya tam.
Şuraya mı? Evet.
Bir kumsal var orada.
Evet.
Ee, orada da denize girilebilir ama şu anda yol yok oraya. Sadece denizden yatlar gelebilir.
Evet. Bu yörüklerin keçileri bunlar sahipli.
Yörükler. Bizim yörükler yani Mergenli yörükleri.
Evet evet. Evet bakın orada çok güzel.
Hala orada şeyde falan görmüşsünüzdür çadırını.
Gördün mü? Çektim onları. Çektim az önce. Çektim.
O bölgede çadırları falan yaşar.
Ne güzel.
Oradan da bir ara yol var biliyorsunuz Kışla mahallesine, o hani Şahin Tepesi falan var ya, Kargıcak Koyu'na inen tepe.
Evet. Evet, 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 evet.
Aslında bizim köyün içinden geçmeden de oradan da gidebilirsiniz ama yol çok bozuktur orada.
Ee, öyleymiş, evet.
Biraz böyle jiple falan gidilebilir.
Evet, çok güzel.
Öyle işte yani bunlar dünyanın gerçekten görülmesi gereken, gelen arkadaşlarımız zaten.
Evet. Kıymetli arkadaşlarımız. Bakın görüyorsunuz. Ülkemiz bir cennet. Çevremizi ve doğamızı koruyalım.
Evet.
Gel- geliyorlar, ateş yakıyorlar. Bakın bu güzelim ormanlar yanıyor. Bu güzelim ormanlar yanarsa nefessiz kalabiliriz.
Hayır, torunlarımıza çıka, e, ne verebileceğiz?
Hatta tabii, evet bak köpek şeyi kovalıyor.
Ne bırakacağız? Evet.
Keçi kovalıyor. Evet.
Köpek kovalıyor onu.
Evet. Peki çoluk çocuk var mı?
Var var, oğlum var.
Oğlunuz var. E, eşiniz de öğretmen.
Ankara'da onlar. Eşim de çocuk gelişimi uzmanı.
Ee, çok güzel, evet. Çok beğendim valla, çok hoş.
Öyle ben annemle beraber kalıyorum köyde.
Çok iyi. Keşke benim de annem olsa. Annem öldü.
Evet.
Yok.
Öyle mi?
Evet.
Çok büyük bir nimet annenin olması.
Evet, evet. Deniz çok eskiden.
Çok eskiden burası e, şey iskele diye geçer. Aşı iskelesi diye geçer burası.
Hı hı, hı hı.
E, burada askerler varmış. Kurtuluş Savaşı sırasında falan burayı bekliyorlarmış askerler.
Hı hı.
Hemen Sarıgerme'de de gümrük muhafızlığı varmış.
Evet, evet, evet. Ee, gelenler.
Yani oradan Rodos'tan, Girit'ten, oradan gelen e, tüccarlar orada malını mülkünü e, şey yapıyormuş.
Evet.
Dolayısıyla burası Aşı iskelesi diye geçer. Ama Aşı Koyu diyorlar son dönemlerde.
Anladım, evet, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, evet.
Öyle çok güzel gerçekten. İnsan, evet Erdal Atıcı.
Erdal, Erdal Bey'di. Erdal Bey, çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Size de iyilikler diliyorum, başarılar diliyorum.
Evet. Şey diyebilir miyiz? Gezginin ezgisini izlemeye devam edelim.
Evet <laughs> diyebiliriz tabii.
Peki.
Gezginin ezgisini izlemeye devam edelim.
İzlemeye abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayalım, tıklamayı unutmayalım.
<laughs> Evet.
<laughs> Son dönemde, pandemi döneminde bizi alıştırdınız böyle.
Evet. Evet.
Tıklamayı unutmayalım diye.
Kıymetli izleyenler görüyorsunuz. Yeni bir abonemiz daha oldu. Erdal Bey arkadaşımız, Erdal Bey arkadaşımız yeni bir abonemiz.
Evet, ben de ben de sizi izleyeceğim.
Evet.
Evet kıymetli izleyenler, Aşı Koyu çok güzel bir koy. Az önce arkadaşımızdan dinlediniz. Bakın insanlar güvenlik için askerler var ya, göremezsin, gider takılır onlara. Çok güzel.
Güzel mi?
Evet, orada bir arkadaş varmış. O da tarihçiymiş. Anlattı biraz. Ee, bayağı güzel bir yer. Eskiden burası AŞI Koyu. Burada askerler varmış. Kurtuluş Savaşı sırasında.
He.
Ondan sonra o yüzden buraya AŞI Koyu deniyormuş. Evet, plajı keçiler bastı. Hemen kayda başlayalım değil mi? Evet. Kimse vermiyor. Kendisi yiyor. Çok beğendi onu. Peki.
Gezginin ezgisini izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayalım. Tıklamayı unutmayalım.
Evet.
Gezginin ezgisini izlemeye devam edelim.
İzleyelim.
Gezginin ezgisine abone olun.
Evet evet.
Like atmaya devam. <laughs> Gezginin ezgisini izlemeye devam.
Gezgin ezgisini izlemeye devam edelim.
Gezgin ezgisini izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayalım lütfen.
Lütfen Gezginin Ezgisi'ni izleyin ve abone olun.
Ezgisini.
Gezginin Ezgisi'ni izleyip abone olmayı unutmayın. Aşağıda.
Gezginin ezgisine mutlaka abone olun. Gezginin ezgisini izlemeye devam edelim. Hoşça kalın. Gezginin ezgisini izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayın.
Gezginin Ezgisi'ni lütfen takipte kalın. İzlemeye devam edin.
Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlarımız artıyor her gün.